Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kings man hoş geldiniz arkadaşlar. pes Mobile karşınızdayım. Arkadaşlar iki tane ücretsiz bedava e, Legends'imiz geldi. Lazio ile Konami'nin partner anlaşması imzaladığı için e, Lazio'nun iki efsanesini gönderdi bizlere Konami arkadaşlar. Birisi Salas, biri de Gascoigne arkadaşlar. E, Salas bende vardı. Gascoigne yoktu arkadaşlar. E, çok da fazla hatırlamıyordum e, efsaneler arasında. seksen sekiz gücüyle geliyor ofansif orta saha arkadaşlar. Gascoigne İngiltere milli takımında da oynamış İngiliz futbolcu arkadaşlar. E, gücü en fazla max seviyesi doksan dörde kadar yükseliyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. E, Salas peki nasıl? Salas bende vardı ama hiç denememiştim açıkçası, e, sarı top diye fazla üstüne düşmemiştim arkadaşlar. Kadroda vardı. E, Salas da arkadaşlar santrafor mevkiinde oynuyor. E, bu da Şili milli takımda, Şilili kendisi arkadaşlar. E, Salas e, seksen dört gücü olduğuna bakmayın. E, doksan üçe kadar yükselebiliyor arkadaşlar. Yani, e, sarı top ama güç olarak hiç de fena değil. doksan üçe kadar yükseliyor. Yani şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Bende Patrick Kluivert var. Siyah top, e, arkadaşlar, Hollandalı. O mesela doksan üçe kadar yükseliyor. Siyah top ama. Bu da doksan üçe kadar yükseliyor. Yani belki, e, yani bu ince bir çizgide, hani sarı topla siyah topun arasında bir çizgi gibi düşünün. E, ne sarı top ne siyah top gibi düşünebilirsiniz güç olarak arkadaşlar. Tabii ki sarı top ama, e, sarı toplarda iyi yani, e, Salas arkadaşlar. Sarı topların en iyisinden, en iyilerinden birisi arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan bunları açalım. Efsanelerimizi katalım arkadaşlar. Evet, Salas'ı bir kez daha kadromuzda katıyoruz. İkinci Salas'ı almış oluyoruz arkadaşlar. Evet, Salas, Salas. Az denemek lazım yani. Ee, en azından merakımızı gidermemiz lazım. Ee, belli ya, Latin Amerika oldu. Hani yüzünden anlaşılıyor Latin Amerikalı olduğunu. Şimdi arkadaşlar, yarın da tabii ki Potu'dan açacağız. Ee, belki, e, ikonlardan da açarız, belli olmaz arkadaşlar. Ee, gelen maç day'lere bağlı tabii ki. Şimdi Gascoigne. Gel bakalım Gascoigne. Gel bakalım Gascoigne. Geliyor Gascoigne. İlk defa, e, alacağım. İlk defa geliyor arkadaşlar Gascoigne. E, belki de sizlere de ilk defa geliyordur.
Gascoigne. Fazla adı duyulmuyor ama e, gücü gayet fena değil yani, iyi, iyi diyebiliriz doksan dört, hatta doksan beşe de yuvarlayabilirlermiş. Gascoigne seksen sekiz. E, bence tahminim e, şutları etkilidir diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum ama nasıldır bilemem tabii ki. Daha önce e, bilmediğim bir oyuncu, çok fazla hakkında bir şey bilmediğim bir oyuncu olduğu için. Son olarak arkadaşlar bir de e, Bayern Münih Club Selection'ın hediyesi olan e, Boateng'i de çıkartalım. Abi savunmam inanılmaz oldu ya. Çok fazla alternatifim oldu. E, Liverpool'un Joe, e, Liverpool'dan Joe Gomez var. E, Bayern Münih'ten yine e, Süle var. E, Sergio Ramos geldi. Van Dijk var arkadaşlar. Van Dijk şey standart olduğu için onu e, ama yine kadroma aldım Van Dijk arkadaşlar en son olarak. E, ama bayağı bir alternatif oldu. Hatta Boateng'i bile alabilirim belki. Alabilirim. Süle çok ağır kaldığı için ona sıcak bakmadım. O yüzden Van Dijk'ı aldım kadroya. Ee, değişik bir kadro oldu ya. Güzel oldu. Ronaldo, Messi harika bir kadro oldu arkadaşlar. Top açılımımız bitti. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İki tane bedava efsanemizi aldık. Artı bir de Boateng'i çıkardık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Vermisst mich, doch es ist, wie es ist, wenn ich rum.